Evet, bugün biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar. Bugün açıkçası 5 yıl önce bu sektöre başlamış olsaydım ya da şöyle söyleyeyim, bugün e-ticaret yapmaya, Facebook reklamlarını öğrenmeye başlasaydım 5 yıl öncesinden neleri bilmek isterdim? 5 yıl önce e-ticaret yapmaya başladığımda neleri bilmek isterdim? Açıkçası şu an bildiklerimi bilmek isterdim. Ben şu anda e-ticaret yapmıyorum. Bu tür girişimlerim olacak yakında ama şu anda biliyorsunuz biz genellikle danışmanlık veriyoruz e-ticaret yapanlara. Ve 5 yıl önce ben aslında başladığımda dropshipping yaparak başlamıştım. O zamanlar tabii bu işte Amazon, eBay, dropshippingler falan yoktu. Biz Shopify, Facebook reklamları, işte AliExpress, Alibaba falan da bilmiyoruz o zamanlar. Her şey bu kadar ortada yoktu, bu kadar piyasada yoktu, bu kadar bilindik bir şey değildi. Ve nasıl AliExpress'ten ürün bulup Facebook reklamlarını kullanarak Shopify aracılığıyla Amerika'ya satış yaparız düşüncesiyle ben bu sektöre girdim aslında. Normalde ben mimarlık okumuştum. Yeni evlenmiştim ve o süreçte yine böyle dövizin, doların, kurun yükseldiği zamanlardı. Peki görünmüyordu durumlar açıkçası. O yüzden bir arayış içerisindeydim ve e-ticaret benim çıkış yolum oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün sizlere 5 yıl önce bu sektöre başlamış olsaydım neleri bilmek isterdimle alakalı bir içerik üretmek istiyorum ki şu ana kadar biliyorsunuz 30 günlük bir challenge başlattık. Bu challenge'ın yaklaşık 10-12 günlük bir video içeriğini oluşturduk. Hem onları sizin yavaş yavaş sindirebilmeniz için hem de bazen ufak tefek bilgiler katıyorum videolarda. Bu videoda aslında amacım sizlere biraz tecrübe aktarımı yapabilmek. Dediğim gibi yani ben 5 yıl önce 5 yıl önce başladığımda hangi bilgileri bilmek isterdim? Öncelikle tabii ki para kazanmak istiyoruz, satış yapmak istiyoruz ama önceliğimin para kazanmak olmaması gerektiğini bilmek isterdim. Ne demek istiyorum? Eğer sizin önceliğiniz para olursa satış yapamıyorsunuz. Ne demek bu? Çünkü sürekli ürünümü al, ürünümü al, ürünümü ala odaklandığınız için arkadaşlar, insanlar doğal olarak size mantıklı gelen şey onların duygularına hitap etmiyor. Neden? Çünkü mantıkla yaklaşıyorsunuz onlara da.
Yani bilmek istediğim aslında ilk şey benim ürünümü iyi bilmek. Ürünümü iyi bilmek de derken şunu demek istemiyorum. İşte eni 2 metre, boyu 1 metre, işte yüksekliği 40 santim. Bu tür detay bilgiler değil. Tabii ki bunları da bilmemiz lazım ama insanlar bu ürünü neden almalı? İnsanların hangi problemlerini çözüyoruz, çözeceğiz? Bu bilgiyi bilmek peki ne işimize yarıyor bizim? Şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu bilgi sayesinde biz insanların hangi sıkıntısını çözeceğimizi bildiğimiz için onların dikkatini çekebilecek, işte kreatiften bahsediyorum ya sürekli, görselleri, videoları, reklam metinlerini ya da nasıl bir sorunla karşılaştıkları için böyle bir ürün arayışında olabileceklerini daha iyi bilebilirdim ilk başladığımda. Yani siz şu anda bu anlattıklarımı gerçekleştirmek için sadece, yani beni genellikle sanıyorum ki e-ticaret danışmanlığı yapan arkadaşlar izliyor. Yani kendi ürününüzü satmıyorsanız bile biliyorsunuz müşterilerinizin ürünlerini satabilmek için o sektörün, sattığınız ürünün insanların neden satın aldığını bilmeniz lazım. Benim öncelikle bilmek isteyeceğim şey bu olurdu. Bunun için de sizlere tavsiyem aslında, yani şu anda belki biraz teorik konuşuyoruz ama bunları uyguladığınızda emin olun sonuçlarınız, yani Facebook reklamlarını bilmeseniz bile, anlattığım şeyleri bilmeseniz bile, doğru bir stratejiniz olmasa bile, doğru bir sisteminiz olmasa bile eğer problem çözerseniz arkadaşlar kazanç elde edebilirsiniz. Bizim anlattıklarımız aslında işin daha çok tırıvırı kısmı. Yani panel kullanımı, kurcalayıp bir şekilde korkmadan hareket ederek panel öğrenebilirsiniz. O yüzden öncelikle önemli olan aslında ürün analizi, ürün araştırması yapmaktır. Bunun için de sizlere tavsiyem forumları, pazar yerlerini, pazar yerlerinde benzer ürün satan kişileri, benzer ürünlerin özellikle negatif yorumlarını okumanız, insanların ne tür problemlerle karşılaştıklarını algılamanız ve bunlara uygun işte ürününüzün hem kalitesini arttırıp ya da kalitelerini arttırmalarını gerektiğini çalışan danışanlarınıza aktarıp bununla alakalı bir çalışma yaparsanız dediğim gibi ürünleri çok daha iyi ve doğru bir şekilde satabilirsiniz. Önemli olan çünkü burada insanların problemini çözmektir. Bu noktada da yalnız kaçırılmaması gereken bir nokta var. O da şu. Henry Ford, bu Ford arabalarının yapımcısına da Steve Jobs'a da sorsalar benzer bir şey söylüyorlar. Ne diyor onlar?
Diyorlar ki, Henry Ford diyor ki mesela, eğer insanlara sorsaydım daha hızlı giden bir at arabası yapmamı isterlerdi. Yani insanlara sorun demiyorum, insanların karşılaştıkları problemleri, sıkıntıları, aslında ne demek istediklerine bakın diyorum. Bu noktada da arkadaşlar Gary Halbert'ın yine çok güzel bir sözü var. Diyor ki mesela insanlara quiz yapıyorlar ve şunun farkına varıyor Gary Halbert. Diyor ki insanların ne dediğine bakma. İnsanların paralarını nereye harcadıklarına bak. O yüzden arkadaşlar ne yapar mesela çok iyi satış yapan, çok iyi ürünler bulan kişiler çok iyi analizler yaparlar. Satan ürünleri bulurlar. Satan ürünleri bir nevi kopyalarlar. Biz de açıkçası bir tüketim toplumu cennetinde Türkiye'de yaşadığımız için yurt dışında satan tutmuş ürünleri Türkiye'de satabiliriz. Kaldı ki Türkiye, yani insanlar hatta şöyle yapıyor, yurt dışına tutmuş ürünü üstüne koyup negatif yorumları okuyup ürünün kalitesini arttırıp ne yapıyorlar? Yurt dışında da satıp döviz kazanabiliyorlar. Bu benim bilmek istediğim öncelikli şey olurdu. İkincisi de tabii ki şu anda bilmiş olduğum, iyi bir şekilde kullanmış olduğum Facebook reklamlarını çok iyi bir şekilde bilmek isterdim gerçekten. Çünkü neden? Hep ben şunu söylüyorum. Birlikte çalıştığım insanlara, arkadaşlarıma ya da işte bize iş veren, ürünlerini satmamız için bizimle çalışan insanlara diyorum ki her ne kadar muhasebe bilgin olmasa da yani girdiği ve çıktığı hesaplayabilmen lazım. Ben ürünler için kaç para verdim? Bu ürünler satılsın diye kaç para harcadım? Ve ne kadarlık bir satış yaptım? Bunu bilmeniz lazım. Söz konusu da işte burada biraz insanları yönetmeye geliyor ikinci nokta. Eğer siz Facebook reklamlarını bilirseniz, yani öyle işte şu kadar erişim aldık, bu kadar gösterim aldık, işte reklamlarımızı bu kadar kişi gördü. Hiç önemli değil. Neden? Çünkü işveren bakması gereken nokta, ki baktığı nokta da o. Ben ne kadar sattım abi? Kaç para kazandım ben? Sen bu reklamı açtın, bu kadar para harcadın ama kaç para kazandım ben? Yani dediğim gibi 5 yıl önce başlamış olsaydım ben Facebook reklamlarını çok iyi bir derecede olmasa bile orta seviyede bilmek isterdim ki işimin devamını Neler yapıldığını, doğru şeyler yapılıp yapılmadığını anlamak isterdim açıkçası. O süreçte de zaten bir eğitim almıştım. Eğitimlere de asla karşı değilim. O eğitimler sayesinde zaten şu an bu bulunduğumuz noktadayız ama muhtemelen eğitimi veren kişi daha önce kendi parasını harcamamıştı ya da bizi daha çok dropshipping'i olarak görmüştü. Bizim üzerimizden para kazanmıştı. Benim sizlere anlattığım şeyler tamamen aldığım eğitimlerden, okuduklarımdan, araştırdıklarımdan ve en önemlisi yaptığım harcamalardan kaynaklı yapmış olduğum gözlemlerden geliyor bu bilgiler. Ben tamamen şeffaf bir şekilde sizlere bu bilgileri aktarıyorum. Yani işte dün okuduğum bir şeyi bugün uygulayın anlamında asla aktarmıyorum. Kesinlikle para harcamış olduğum, sonuç almış olduğum şeyleri aktarıyorum sizlere. O yüzden eğer bu sektöre yeni girdiyseniz, girmeyi düşünüyorsanız başta dediğim gibi ürününüzü, insanların neden o ürüne ihtiyaçları olduğunu çok iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım ki onların karşısına ne şekilde çıkabileceğinizle alakalı fikir oluşturabilin. İkincisi de arkadaşlar Facebook reklamlarını, Facebook çünkü çok güçlü bir platform. İnsanların çok fazla vakit geçirdikleri bir yer olduğu için Facebook reklamlarını öneriyorum. Tabii ki siz farklı platformlar da kullanabilirsiniz ama Facebook gerçekten çok güçlü. Facebook reklamlarının bilinmesini bilmeyi isterdim. Sizi de dediğim gibi muhasebe örneğindeki gibi, hani nasıl ki biz bazen paramızı emanet ediyoruz muhasebecilere ama ne yapmamız lazım? Bizim muhasebeciyi de denetleyebilmemiz lazım. Yani şurada şunu neden yaptık sorusunu en azından sorabilmemiz ve mantıklı bir cevap alabilmemiz lazım bizim. Facebook reklamlarını da ben buna benzetiyorum. Sizin her ne kadar vaktiniz olur olmaz bilemiyorum. Bunu işletme sahiplerine açıkçası anlatıyorum şu anda. Yani önemli olan vermiş olduğunuz işten birilerine iş verdiniz diyelim, karşılık olarak, kalite olarak ne aldığınızı sizin ölçebilmeniz lazım. Gerçekten Facebook reklamcılığı ya da işte diğer dijital reklamcılık, erişim aldık, gösterim aldık olayı değil. Ben bundan yaklaşık bir yıl, 1,5 yıl önce Türkiye'de ilk 5'te olan, yurt dışına ihracat yapan bir mobilya firmasıyla görüştüm. Kendilerinin çalışmış olduğu, o esnada çalışmış oldukları firma işte İstanbul'da, Levent'te işte ofisi falan olan bir ajanstı. Biz o zamanlar tabii evden takılıyoruz. Bana iş vermediler.
Bana iş vermediler ama metriklerine baktığım zaman yapmış oldukları harcamalardan dolayı hiçbir şey yok ortada. Hiçbir satış yok internet üzerinden. Hiçbir şekilde geri dönüş yok. Arayıp sorduklarında ajansa işte müşteri temsilcisiyle görüşüyordular herhalde. Dedikleri şey şu, işte bizim sayenizde sizin bilinirliğiniz artıyor ve mağazanıza insanlar geliyor. Mobilyacı sordu. Peki dedi ki benim mağazama kaç kişi geliyordur sizin reklamlarınız sayesinde? Bilmiyorum dedi. İşte artmıştır, onu siz ölçeceksiniz dedi. Böyle bir cevap olabilir mi arkadaşlar ya? Yani böyle bir şey olabilir mi? Ama oluyor. Yani maalesef çok sevdiğim ekipten arkadaşım Salih'in de <laughs> sürekli söylediği bir söz var. Diyor ki Salih, maalesef abi bir kutuyu açmadan önce, içinde bizim için çok faydalı bir şey var diyelim. Bir kutuyu açmadan önce maalesef öncelikle dış kabına bakıyoruz. Bizim de o zamanlar dediğim gibi evden takıldığımız için bilgimize değil de dış görüntümüze baktıkları için o işi bize vermemişlerdi mesela. O yüzden ne yaptık biz de? Yani daha da şeffaflaşıyorum ben. Ofis tuttum, evimi değiştirdim, arabamı değiştirdim. Kılığıma, kıyafetime, her ne kadar şu anda kılığıma işte saç sakaldan dolayı dikkat edemesem de bir şeylere daha fazla dikkat etmeye başladım. Konuşmama dikkat etmeye başladım. Duruşuma dikkat etmeye başladım. Anlattıklarıma sürekli göz önünde olmam gerektiğine dikkat etmeye başladım. Bu challenge'ın aslında başlamasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani hem bir şeyleri önemsemiyorum aslında kılık kıyafet gibi. Neden? Challenge'ın en başında da demiştim ki bahanelerden sıkıldım. Yani işte sakalım müsait değil. Hayır abi çek, anlat. Senin içeriğine değer veren, anlattığın şeylerin önemini kavrayan insanları neden mahrum bırakıyorsun ki kendinden? Bir gün illaki kesilecek. Tekrar çıkacak, uzayacak. Neyse, konuyu çok da fazla dağıtmak istemiyorum. Böyle tek başıma kendi kendime kameraya karşı konuşurken biraz daha heyecanlı olabiliyor insan. Çünkü şu an tamamen spontane konuşuyorum. Yani bu videodan sizin almanız gereken bir değer varsa arkadaşlar, dediğim gibi öncelikle ürünü sizin çok iyi bilmeniz lazım, İyi satış yapabilmek için. İkincisi de Facebook reklamlarını ya da farklı bir platform kullanıyorsanız onu çok iyi bilmeniz lazım. Çok iyi bilmeseniz de ürünü eğer çok iyi biliyorsanız az bildiğiniz platformda başarılı olabilirsiniz. Her ikisinde de çok iyiyseniz Servet sahibi olabilirsiniz. Ha bir de dış kılıfınız, dış kabanız çok iyi ise ne oluyor arkadaşlar? Büyük firmalar sizlere iş verebiliyor. Yani bu videoya ekleyeceğim aslında bir diğer şey de şu, hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir ara biz müşteri bulmak için reklamlara çıkıyorduk. Eğitimimiz vardı, işte onu satmak için reklamlara çıkıyorduk. Reklamın altına şu tür yorumlar geliyordu. İşte madem bu kadar para kazandırıyorsun, sen niye kazanmıyorsun? Ya arkadaşlar, biz öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Biz bu paraları işte öyle her yerde mağazası olan, her AVM'de işte bir dükkanı olan ya da ne bileyim çok böyle deli gibi bütçeleri olan insanlara biz bu başarıları sağlamıyoruz. Öyle bir müşterimiz olacak ama şu anda yok. Olacak ama görüşmelerimiz devam ediyor. Yani biz mahalledeki işte Mehmet amcaya, işte sokaktaki Fatma ablaya başarı sağlıyoruz. Onların o küçücük bütçelerini ufak ufak arttırarak ayda 10 bin, 15 bin ya da işte günde 10 bin liralık, 15 bin liralık kazançlar elde etmelerini sağlıyoruz. Ayda 100 bin liraya ciroya ulaşmalarını sağlıyoruz. Yani emek sarf ediyoruz onlarla birlikte. Yani siz bugün eğer yeni başlıyorsanız, bu anlatacaklarım da danışmanlık verenler için olsun. Sevdiğiniz şeylerle alakalı ürünler satan insanlarla çalışmaya bakın arkadaşlar. Neden? Naval diye bir adam var Twitter'da. Onun bir sözü benim çok hoşuma gider. Diyor ki, kitap okuma alışkanlığı edinmek istiyorsan öncelikle sevdiğin konularla alakalı kitaplar oku ki sonrasında seni zorlayabilecek ama ihtiyacın olan gerçekten kitapları okuyabil. Yani eğer bu sektörde siz yeni adım attıysanız benim sizlere tavsiyem öncelikle sevdiğiniz işlerle alakalı, yani okumaktan, araştırmaktan sıkılmayacağınız sektörlerle alakalı müşteriler bulun. Onların ürünlerinin pazarlamasını yapın, onlara para kazandırın. Zaten sonrasında insan psikolojisi, insanların duygularına hitap ettiğinizde, onların problemlerini çözebileceğinizi kanıtladığınızda zaten her ürünün satılma noktası dediğim gibi tamamen insan psikolojisine bağlı oluyor. Evet, bu videodan şimdi alınması gereken şeyler varsa ne dedik? Ürün, Facebook reklamları ve insanlar mantıklarıyla değil, duygularıyla alışveriş yaparlar. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, siz neyi seviyorsanız, hangi konuda sıkılmayacaksanız lütfen öncelikle o konuyla başlayın. Bu video şimdilik bu kadar. Eğer bu videodan sizlere bir değer katabildiysem arkadaşlar kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Bir sonraki videoda şimdilik görüşmek üzere.